Merhaba dostlar, yine yepyeni bir Formula bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün Japonya'dayız. Sezonun artık sonuna gelmek üzereyiz. Güzel bir yarış çıkartmayı planlıyoruz. Hadi başlayalım. Evet dostlar, e, şimdi hızlıca pratik turlarına geçeceğim. E, herhangi bir değişiklik yapmayı planlamıyorum. E, çünkü hani bu pist hakkında pek bir bilgi sahibi değilim. O yüzden hani bir değişiklik yapmayacağım ve hemen sıralama turlarına başlayacağım. Ee, bu pistte çok fazla sürmedim. Neden sürmedim? Çünkü hani çok sevdiğim bir pist değil. Zor bir pist. Düzlüğü de var ama berbat virajları da var. Size o şekilde söyleyeyim. Ee, bugün geçiş butonunu kullanmaya başlayacağım. Yeni güncellemeler gelmiş. Onun hakkında biraz bilgi vereyim. Sonra söylemem gereken bazı şeyler var. Ee, bazı yeni güncellemeler gelmiş. Sponsorlar falan değişmiş. Bunu kontrol etmiştim. Hani öyle bir bakmıştım, sadece bir denk geldim ben de. Hani güncelleme geldiği hakkında herhangi bir bilgim yoktu. Denk geldim. Ee, onu görmüş oldum. Size de onu söyleyeyim. Yani söylemek istedim de şöyle diyeyim. Sponsor gelmemiş de yeni e, bazı yerlere yeni sponsor koyabiliyoruz. Yani çok fazla sponsor koyabiliyoruz. Neydi? Taşıtın üstüne. Hani bunu söyleyebilirim. Bunun dışında e, yeni güncelleme geldiği için e, niyeyse kilometre saat göstergesi değişmiş, mile geçmiş ama onu herhalde bu yarışın sonunda kilometreye geri çeviririm. Tekrar ilk başa dönecek olursak bugünden itibaren geçiş butonunu kullanmayı planlıyorum. Şöyle bilerek bu yarışı seçtim. Hem bilmediğim bir pist olsun, yani bilmediğim demeyeyim de çok bilmediğim bir pist olsun. Hem de zor bir pist olsun diye onu düşünmüştüm. Çünkü pist dar, geçişler biraz zor bu pistte. Yani çok iyi start almanız gerekiyor. Sonra zor geçilirsiniz. Çünkü pist gerçekten dar. Ama dediğim gibi hani bazı yerlerindeki düzlükler de gayet güzel. İnşallah güzel bir e, sıralama turu geçirebilirim. İşte yani pratiklerden sonra tabii ki sıralama turunda inşallah sıkıntı yaşamam. O şekilde şimdilik işte yavaş yavaş turun da sonuna gelmek üzereyken bunları söyleyeyim dedim. Hani yeni güncellemeler hakkında yeni şöyle söyleyeyim. Daha doğrusu sezonda değişti. Bu yüzden e, hani seviye kastıkça livery falan geliyor. Onlar değişiyordu. O sıfırlanmış, tekrar bir seviyeden itibaren gitmeye başlayacağız. Yani o sıfırlanmış, tekrar yeni livery'ler gelecek herkese. Yeniden orada o e, Formula bir şey parasından neydi kasabileceksiniz. Onu da söyleyeyim, hani onun da bilgisini vermiş olayım derken spin attım, spin attım, kanadı kırdık. İyi mi? Allah'tan pratiklerde oldu. Gerçekten <laughs> yarışta başıma gelirse bitti yani. Yarış şurada biter. Tekrardan toplayacaksın, pite gireceksin, kanat değiştireceksin. Yani bir dakika neredeyse kaybettik diyebilirim yani toplamda. Çünkü burada bir yirmi saniye yakın gitti süre. Vurduk, döndük, toparladık falan. E, pitte de neydi, kanatı değiştirdik ettik D S'ye kadar büyük bir sıkıntı olacaktı. Bu arada ben turu bayağı geçmişiz. Ona da dikkat etmemiştim. Artık sıralama turlarında görüşürüz. Sıralama turlarına geçtik dostlar. Artık iyi bir tur atmam gerekiyor. Ve spin attım. Onda biraz böyle bir stres yaptı bende şu an. Çünkü tam o noktada yine kötü bir dönüş yaparsam sıralama turu, çünkü şöyle bende tek bir hakkım var. Yani tek bir kurşun sıkma hakkım var. Ne yapabilirsem kârıma. Evet, sıralama turlarına başlıyorum artık. İnşallah iyi bir sıralama turu geçirebilirim. Dediğim gibi pist biraz zor. Özellikle şu starttan sonraki o sert dönemeçler var. Mesela buradan sola dön, şey, sağa döneceğiz, sola döneceğiz, sağa döneceğiz, sola döneceğiz. Burası biraz meşakkatli. Hem de ben sıralama turlarında çok konuşmayı sevmiyorum. O yüzden biraz sessiz olacağım ve sıralama turunda iyi bir yer bulmaya çalışacağım. Evet, şimdi hızlıca start düzlüğüne çıkıyorum. Maalesef kötü bir sıralama turu geçirdim. Yani işte zor bir pist olduğunu zaten daha önce belirtmiştim ama yapacak bir şey de yok. Kötü bir sıralama turu, daha iyisini yapabilirdim diye düşünüyorum. Çünkü bazı yerlerde dışarı taştım. Hani videonun bazı kestiğim bölgeleri denk gelecek size. Çünkü hep bu şekilde yapıyorum. Sıralama turlarının ilk başını ve sonunu koyuyorum. Biraz dışarı taşmalar oldu. Spin olsa zaten sonuncu olurum ama spin atmadım. Ama işte biraz dışarı taşmalar oldu. Neyse. İnşallah yarışta iyi bir sıçrama yapabilirsem, ki buranın start düzlüğü biraz sıkıntılı. Artık oralarda bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Evet dostlar, Japonya'da artık yarış vakti. Hava biraz kapalı, yağmur olabilir. Bir bakmadım yani yağmur var mı yok mu. Birazdan zaten bakacağız. Ee, zaten yağmur yoksa normal softlarla çıkacağız. Evet, yirmi derece bir hava sıcaklığı gösteriyor ama bulutlu gösteriyor. Ee, Japonya'da, Suzuka'da inşallah iyi bir yarış çıkarabilirim. Ters lastik yapmayacağım.
mı acaba yapsam mı onu düşünüyorum. Yapayım ya, yapayım. Ters lastik yapayım. Çünkü e, gerekiyor bence ters lastik işi. Burada çünkü şöyle, neden gerekiyor? Tur sayısı çok fazla değil. O yüzden hani ters lastik yaparsam softlarla bir beş altı tur gidebilsem bana yeterli. yediye altı olarak düşünüyorum. İnşallah tutar. Artık bakalım daha başımıza <laughs> neler gelecek. Kötü bir pit, pit stop diyorum, pardon. Kötü bir sıralama turu geçirdim ama inşallah iyi bir sıçrama yapabilirim. Artık yarış için her şey hazır diyebilirim ve yarışa geçebiliriz. Evet, artık yarış için her şey hazır. Suzuka'da berbat bir sıralama turlarının ardından iyi bir sıçramayla hadi bakalım, önümüzde Daniel Kvyat var. Ve yarış başladı. Kvyat'ı hızlıca geçtik. Hemen önümüzde Sebastian Vettel ve Lance Stroll biraz kenara sıkıştırdı ama oradan çıktık. Ee, soldan Vettel geliyordu. Herhalde çarpmadım ona. Alexander Albon var hemen önümde. Onun önünde Verstappen var. Hemen onun önünde de göremiyorum şu an tam çünkü konsantre olabilmek için herhalde Valtteri Bottas'ı mı görüyorum yanlış göremediysem. Evet, iyi start aldık. dokuzuncu sıraya çıktık. Şurada e, iyi bir dönüş vardı yanlış hatırlamıyorsam. Orada belki bir iki sırada kurtarabiliriz. Kurtarırsak da herhalde yarışı o sıralarda bitiririz diye düşünüyorum. E, hadi olmadı neyse. Şurada bir yerde sola dönüş var. Sert bir dönüş. Hadi bakalım orada bir şeyler yapabileceğiz mi? İyi geldik, iyi geldik, iyi geldik, iyi geldik. Hadi, hadi. Biraz sert daldım ama iyi. Bizde sıkıntı yok. Perez'e biraz kötü davrandım orada. Çok özür diliyorum kendisinden. Ama yani yapacaktım. Yapacak bir şey yok. Oradan çıkmam lazımdı. Duramasam daha kötü vurabilirdim ve her şey sonlanabilirdi. Neyse, kurtardık en azından. Evet, hemen önümüzde Valtteri Bottas, Lando Norris önünde onun. Sıralama turlarındaki e, sıralamaya pek dikkat etmemiştim. Yani ilk sıralar herhalde bu sefer söylemedim yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü sanki öyle hatırlıyorum. Valtteri'yi şu an hemen önümde gördüğüm için de biraz strese girdim. Ama Lando Norris'in hemen onun önünde olması gayet iyi bir şey. Çünkü eğer Bottas'ı arkasında tutarsa her ikisini birden de geçme ihtimalim olur. Evet, geçiş butonunda hala çok zayıfım. Yani bu yarışta kötü kullanabilirim, kusuruma bakmayın. Yani şöyle söyleyeyim, ben hiç kullanmadım ben. Daha önceki serilerde hiç kullanmıyordum. Fakat dedim hani yani böyle bir şey var, en azından kullanayım, biraz bir deneyeyim derken biraz dışarı taştık. Orada dikkat etmek lazım. İşte buradaki bu virajları fazla sevmiyorum aslında. Hani, e, sıkıntı gibi geliyor bana, sıkıntı yaşatıyor. Ama diğer geri kalanı gayet güzel bir pist. Sadece şu start düzlüğündeki o değişik viraj falan biraz can sıkıyor. Tek sıkıntısı o. Onun dışında herhangi bir şey yok pistin bence.
Evet, yarışın ikinci turun ortasındayız. Önümde Bottas, arkamda Perez var. Onun arkasında Verstappen var. Perez'i arkamda tuttuğum sürece Verstappen'e ya da onun arkadakilerine kolay kolay geçilmeyeceğim. Valtteri Bottas da artık yavaş yavaş farkı arttırıyor. Onu yakalama ihtimalim zaten yok. Belki sıralaması değişir. Lando Norris Valtteri'nin hemen arkasına düşerse belki onu geçebilirim. Ama onun dışında böyle kötü başladığım bir yarışta bu sırada olmak bence gayet güzel. İlk sıralamaları bilmiyorum ama herhalde Hamilton vardır önde. Onun arkasında göremiyorum şu an. Ricciardo falan hep herhalde benim önümde. Evet, bir tane Ferrari görüyorum. Charles Leclerc o. Çünkü Sebastian Vettel hemen arkamda kaldı. Onun önünde de işte Lando Norris'i falan görüyorum. Başkasını tam göremedim. Yani şu an konsantre de olmaya çalışıyorum aslında yarışa. Yine de buraya kadar gayet iyi geldik ya. İyi geldik bakalım. Hadi neler yapacağız. Zaman bize neler gösterecek. Evet, bu turda pite girmeyeceğim. Bir tur daha beklerim. Çünkü ilk pite giren ilk dalgada bulunmak istemiyorum. Trafiğe yakalanabilirim. Yani genelde hiçbir yarışta, e, bu turda girmiyorum. Yani ilk turunda girmiyorum. Bir sonraki turda giriyorum. Fakat zaten herhalde ben yediye altı idi diye yaptım. Herhalde bir tur zaten daha fazla yapmıştım. Ee, bunun için de sıkıntı olmayacaktır. Yine birkaç kişi pite girecektir. Ve bakınız girenler var. Ricciardo ile Charles Leclerc girmiş herhalde. Çünkü bunlar geriye düştü. Hemen onların önünde çıkacağım ben. Yani daha doğrusu ben pite girdiğimde onlar nasıl çıkacaklar? Bu daha önemli. Ben şu an tabii ki bunların önünde olacağım ama pitten sonra bakalım neler olacak. Ee, Lando Norris ve Bottas'lar önümde. Hamilton da girmemiş herhalde. Yok, girmiş Hamilton. Girmiş. Girmiş mi? Göremedim. Bakmadım aslında ya. Girmiş olabilir. Her neyse ya. Girmemiş de olabilir. Çünkü şimdi bir dakika. Bir, birincisi Hamilton olabilir. Ya tamam. Muhtemelen Hamilton girmemiş. Her iki Mercedes de bir arada girmemesi çok ilginç değil mi ya? Yani her ikisinde girmemiş olması. Ya da birinci sınıf, birinci sıradaki kim? Şu an tamamen her şeyi karıştırdım. Kusura bakmayın. Çünkü her ikisine birden bakamıyorum. Ama bu tur ben pite gireceğim artık. Yani, e, şu önümüzdeki tur girmiş olacağım pite. Biraz da şöyle yolunda keyfini çıkaralım. Perez ile Verstappen'i yaklaştırmadım. Genelde bu arada tuttum farkı. Bir ara bir buçuk saniye kadar çıkarmıştım ama yine de yetiştiler. Yani tabii ki bakınız, e, lastikler yüz, e, yüzde otuzu falan geçmek üzere artık, yani yüzde otuz bandına geldi. Bundan sonra zaten gerçi bu tur gireceğim pite, yani sıkıntı olmayacak ama yine de yakalıyorlar, yakalıyorlar. Tekrar biraz fark açıyorum. O şekilde gitti bu tura kadar.
Ee, bu turda girmemeye karar verdim ya. Boş ver, girmeyeceğim. Hamilton girdi çünkü şöyle, e, benim önümdekiler hala pite girmediler. Bunlar da girseydi, bunları kontrol ettim oradan hızlıca. Yani bir düşme olmadı kimsede. Çünkü Hamilton şeyde geride kaldığı için bunlar demek ki pite girmemiş demektir diye düşündüm. O yüzden bu turda girmedim. sekizinci turda artık gireceğiz. Bu turun sonunda pite girmiş olacağım. Evet, şimdi hızlıca artık start düzlüğüne doğru yaklaşıyoruz. Buradan pite bir dalalım içeri. Bir görelim neler yapacağız. Diğer arkadaşlar medium takacak. Ben soft'a geçeceğim. Soft'a geçeceğim için belki birini daha yakalama şansım olabilir. Hani bir kişi daha belki geçebilirim. Zor çünkü fark var, yani biraz fark açık. Şimdi hızlıca pitten çıkıyorum. Hadi bakalım. İşimizi gücümüz inşallah rast gider diyorum. Evet, biraz fark fazla, dokuz saniye bandında. Yani yakalamam çok zor. Ama dokuz saniyelik farkı düşürebileceğim mi bakalım. İnşallah bir S C falan girer, bir şey olur. Belki o şekilde yakalarım, yoksa bitireceğim sıra bundan fazla olmayacak. Yani daha iyi bir yerde bitirme şansım yok. Kaza falan olur da işte şu olur da bu olur da belki o şekilde birini geçebiliriz. Onun dışında artık Verstappen'i, Sainz'ı ve onun gerisindekileri tutmaya çalışacağım hemen gerimde. Bir şekilde geçirmeyeceğim. Şurada hafif dışarı taştım. Ama sıkıntı olmadı ya, kurtardık. Evet, Verstappen hemen gerimde. Onun arkasında Sainz var. Benim önümde Charles Leclerc var. Fark da on saniye bandında şu an maalesef. Yapacak bir şey yok. Yarışın kalanı ki bence bu sıra gayet iyi yani. Çünkü gerçekten çok kötü bir sıralama turunun ardından iyi bir sıçrama yaptım. Sonra Red Bull'ları bir arada paket ettim, geçtim. Onun dışında da zaten fazla bir şey olmadı yarışta, öyle söyleyeyim size. O şekilde gidiyoruz. Evet, şu an sürekli bir sarı bayrak, yeşil bayrak geçişleri oluyor. Bir sorun var herhalde arkada. Lan dualar kabul mü oluyor, ne oluyor? Şu an tekrar sarı bayrakta e, geçtik. Tekrar yeşil bayraktayız. Herhalde bir şey yok gibi görünüyor. Hayır var, hayır var. Sainz, Sainz gitti. <laughs> Sainz iptal, Sainz yarış dışı. Carlos Sainz yarış dışı ve <laughs> güvenlik aracı, güvenlik aracı giriyor. Şansa bak lan. Ulan Leclerc'le yakalayacağız. İyi, güzel oldu. Leclerc'i yakalamış olacağız. Belki Ricciardo'yu falan da yakalarız. Diyemiyorum bile. <laughs> Heyecanlandım bir anda. Her ikisini birden geçme ihtimali doğdu en azından. İyi bir tabii kalkış yapabilirsek o ihtimal olur. Onun dışında Bir şekilde e, geçiş yapabileceksek yapacağız zaten. Bu iyi oldu. Hem birkaç tur soft lastikle de kullandığım için yani biraz daha koruma şansım olacak. Ama daha şimdiden yüzde zaten yüzde on bir oldu. Daha bir buçuk tur falan attık. Ben bu lastik koruma işinde biraz sıkıntılıyım. Şimdi hızlıca zaten e, yetişiriz bir şekilde e, o diğer konvoya. Hadi bakalım. Evet, start düzlüğüne artık geldik. Yarış tekrar başlayacak. Charles Leclerc, Ricciardo hemen önümde. İnşallah birini geçme şansım olur. Lando Norris bu ara, bu arada hala yukarılarda ve yarış başladı tekrar. Yeşil bayraklar geldi ama Leclerc'e yetişemedim pek. Belki, belki bir ihtimal, e, o Verstappen'le Alexander Albon'u geçtiğim yerde Leclerc'i yiyebilirim. Leclerc'i yiyebilirim. Onun dışında yaklaşmam zor olacaktır. Evet. Tutmaya çalışıyorum. Hemen önümdeler zaten. Yani buralarda hata yapmamam gerekiyor. Hata yaptım mı zaten gidecek. Sıkıntı olacak. Verstappen hemen arkamda. Çok yakın. Onu geçmeden Charles Leclerc'i şurada geçmem lazım. Geçmem lazım. Ricciardo'yu hafif değdirdim. Kaydıramadım. Hafif kaydırabilseydim onu da geçebilirdim. Ama ya direkt kaydırmak için gitmedim yani. Ben orada Charles Leclerc'e geçmek için gittim. Ve bir şekilde geçmiş olduk. Evet, Ricciardo'yu da yakalayabilir miyim? Zor gibi görünüyor. Gerçi daha bir tur daha var ya, belli olmaz. E, Eğer ki farkı tutabilirsem bu şu, şu bantta yine daha deminki yere geçebilirim. Çünkü bende soft var. Hata yapmamam gerekiyor. Bir yerde falan bir dışarı taşmamam gerekiyor. Evet, maalesef Ricciardo'yu daha yakalayamadık. Yavaş yavaş da fark açıyor. Nasıl olduğunu hiç anlayamadım bir şekilde. İşte bir, bir saniye bandında dışarıda kaldım. Allah, Leclerc'e hafif vurduk ama yapacak bir şey yok. Hala dışarıdayım. <laughs> Tekrar içeri girmeyi unutmuşum. Arkama bakacağım. <laughs> Neyse, bir şekilde içeride kaldık. Leclerc hemen arkamda, tekrar deneyecek muhtemelen. Ricciardo'yla hafif burada sıkıntı olduğu için fark açıldı. Biraz şurada da biraz dışarı çıktık ama sıkıntı olmadı. Tamam. Herhalde tamam olur çünkü start düzlüğüne çıkacağız. Burada geçse geçerdi. Artık zor ihtimal. Berbat başladığımız, berbat sıralama turlarını geçirdiğimiz bir yarışta beşinci herhalde beşinci oluyoruz yanlış görmediysem. Evet, bir şekilde kendimizi buralara atmayı başardık yani. Sert oynadık, yapacak bir şey yok. Esteban Ocon olmuş. Ben normalde dokuz sıra falan yükseldim ama demek ki benden daha yükselen var. Ben dokuz on sıra civarında yükseldim. Herhalde benden daha yükselmiş. Te- tebrik ederim onu. Muhtemelen sonuncu falan başladı ki o kadar yükseldi. Yoksa zor yani. Biraz zordu. Mercedes garajı yine mutlu. Hamilton kazandı. Lando Norris ikinci oldu diye gördüm. Yanlış görmediysem. Herhalde bir de Valtteri Bottas mı vardı orada?
Herhalde Valtteri Bottas da Lando Norris'in arkasında üçüncü bitirdi. Onun arkasında Daniel Ricciardo ve ben geliyorum. Mercedesler bu sezon herhalde bir ya da iki yarış verdi. Gerçek hayatta bir yarış verdi. Burada da öyle yani, fark etmiyor. Burada <laughs> burasıyla gerçek hayat gerçekten çok iyi kurgulanmış. Hep Mercedes kazanıyor neredeyse. Evet, artık buraları geçebiliriz yani. Evet, yarışı bitirdik. Lewis Hamilton lider başladı yarışı, birinci sırada bitirdi. Lando Norris ikinci, Valtteri Bottas üçüncü, Ricciardo dördüncü, ben beşinci bitirdim. Leclerc, Verstappen, Alexander Albon, Vettel ve Pierre Gasly ile puan barajı bu şekilde bitmiş oldu. Kvyat, Stroll, Esteban Ocon yirmi ikide başlamış. Allah Allah. Ha, ben de dokuz sıra atlamışım, bu da tamam. Demek ki birinde bir grid cezası muhtemelen bunda mı vardı ya? Herhalde onda vardı ki o sonuncu başlıyor. Muhtemelen bir şey değiştirdi. Herhalde vites kutusu falan mı değiştirdi? Ne yaptı ki? İ-, şeyde başlıyor. Sonuncu başladı. O şekilde kurtarmış olduk. Evet, iyi bir yarıştı ya. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapmış olduk. Daha fazla ne diyebilirim ki? Kötü başladık ama güzel bitirdik. Ee, son dört yarış kaldı artık. Bu arada bayağı bir şeyler var. Yeni sponsorun da herhalde süresi mi bitecek? Onu mu hatırlatıyor? Yoksa tekrar yeni kontrat mı teklif ettiler? Öyle bir şeyler olmuş. Ben onları birazdan kontrolünü yapacağım. O yeni sponsor işlerini düzelteceğim. Çünkü güncellemeden sonra sponsorların bakınız gitmiş. Bazı değişiklikler olmuş ki bunlar yok. Onların hepsini tekrar kontrol edip artık son bir sonraki yarışa geçeceğim diyebilirim. Evet, burada sonlandırıyorum artık videoyu. Yepyeni bir Formula bir videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.